A grubu Arap atları piste çıktılar. 1 numaralı Bozdağ Akın Özdeniz'le, 2 numaralı Sarar Ali Rıza Yıldız'la, 3 numaralı Yavuzhan Halis Karataş'la, 4 numaralı Yeni Foçalı Tınay Adışen'le ve 5 numaralı Caş Engin Yalçın'la bu koşuya katılacaklar. Sonra 3 numaralı Yavuzhan da starting box'taki yerini almak üzere. Geri planda 1 numaralı Bozdağ kaldı. Ve Bozdağ da kulvarındaki yerini aldı. Atlar start hakeminin emrine girdiler. Start verildi ve Lozan koşusu başladı. Önde 3 boy farklı liderini 2 numaralı Sarar koruyor. Gene 1200 metre start yeri geçirirken şimdi onun 1,5 at boyu kadar gerisine kadar 3 numaralı Yavuzhan sokuluyor. Yavuzhan'ın da bir at boyu kadar gerisinde 1 numaralı Bozdağ. Bozdağ'ın da 1,5 at boyu kadar gerisinde Caş. Caş'ın da 4 at boyu kadar gerisinde şimdi 4 numaralı Yeni Foçalı sırasıyla 1000 metre start yeri geçiliyor. Ve dış kulvardan 3 numaralı Yavuzhan artırıp 2 numaralı Sarar'la at başı bir liderlik mücadelesine girişiyor. Bunların bir at boyu kadar gerilerinde 1 numaralı Bozdağ. Bozdağ'ın da bir at boyu kadar gerisinde şimdi gene Caş'ın uğraşları var. Caş'ın 4 at boyu kadar gerisinde Yeni Foçalı koşunun son 800 metre start yeri geçirirken şimdi Yavuzhan artırıp Sarar'dan koşunun liderliğini alıyor ve bir boy farklı bir liderlik temin ediyor. Hemen Bozdağ'ın gayretleri var. Bozdağ'ın sahasında gene bariyer dibinde Sarar, dışlarında da Caş'ın gayretleri var. Koşunun son 600 metre start yerini de bir boy farklı 3 numaralı Yavuzhan lider olarak geçiyor. Bozdağ'ın uğraşları var ve son viraj dönüyor. Orta kuvardan Yavuzhan liderliğini koruyor. Dış kuvardan şimdi Bozdağ sprinte kalkıyor, geliyor. Yavuzhan da önde müşterek bir liderlik uğraşına girişiyor. Gerilerden Caş'ın da gayretleri var. Koşunun son 400 metre start yeri geçirirken orta kuvarda Yavuzhan, onun dışında Bozdağ arasında başa baş bir liderlik uğraşı var. Koşunun son 200'üne doğru gidiyoruz. Orta kuvardan Yavuzhan at farklı liderini koruyor. Dış kuvardan Bozdağ'ın çabaları var. Koşunun son 200'ü geçildiğinde orta kuvardan Yavuzhan yarım boy farklı liderini koruyor. Dışarıdan Bozdağ saldırıyor ama gene yarım at boyu kadar Yavuzhan önde. Bozdağ geliyor ama potayı Yavuzhan buluyor. Bozdağ ikinci, Yeni Foçalı üçüncü, Sarar dördüncü koşuyu 3 numaralı Yavuzhan kazandı değerli izleyiciler. 1 numaralı Bozdağ mücadeleden ikinci olarak ayrıldı değerli izleyiciler. Lozan koşusunu 3 numaralı Yavuzhan kazandı.